Merhaba arkadaşlar. Ben Kur'an öğreniyorum kanalımdan geldim. Bugün Elifba harflerini öğreneceğiz. Harflerimiz kalın bir de ince harflerden oluşmakta. Kardeş harflerimiz de var. Tabii ki de her zaman olduğu gibi. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bu arkadaşlar Elif harfi. Elif. Elif harfi. B. Bu da B harfi arkadaşlar. Dur hatta Elif sileyim 2 dakika. B. B. T. T. S. Arkadaşlar S peltektir. S. Peltek söylüyoruz. Cim. Cim arkadaşlar var. H. H harfi. İnce boğazdan çıkan bir harf. Boğazdan. Ve H diye okunur arkadaşlar. H. Arkadaşlar H, H harfiyle kardeş harftir. Ve H harfi ise kalındır. Boğazdan gelir ama kalın çıkar. Tabii ki de. Dal. Bu arkadaşlar dal harfimiz. Dal. Üzerini çizdim. Dal harfi. Zel. Zel biraz peltek. Zel. Ra. Ra. Arkadaşlar Ra harfi kalın bir harf arkadaşlar. Kardeşi yok. Z. Z. Z arkadaşlar var. Böyle çiziyorum, bir de iki defa söylüyorum ki herkes daha iyi anlasın diye. Sin. Sin arkadaşlar bu harf. Onun kardeşi bir de şın var. Şın. Şu şın arkadaşlar. Şın. Sad. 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 Onun kardeşi ise dad harfidir arkadaşlar. Dad. Dad. D. D harfi arkadaşlar. İsteyen D desin, isteyen da desin. Ben D diye alıştım. D diye söylüyorum. D. D harfi. Onun kardeşi Z harfi. Z.
Ayın. Ayın. Onun kardeşi de gayın harfidir arkadaşlar. O daha kalın çıkar. Gayın. Gayın. F harfi arkadaşlar. F. F. Türkçedeki gibi F arkadaşlar. Gaf. Gaf. Kef harfi. Kef. Lam. Lam. Mim. Mim harfi. Nun. Nun. Nun harfi. Vav. Vav. Vav harfi arkadaşlar. Şu. H. H. Bu şey. Buradaki H gibi boğazdan ince ve sesle çıkmaz. Bu direkt H. H. Şimdi lam elif arkadaşlar. Lam elif aslında harf değil. Bir şey. Cümle, kelime, şöyle bir şey. O yüzden bunu söylemesiniz de olur, söyleseniz de olur ve Y harfi arkadaşlar. Y. Y. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yarınki videomuzda tabii ki de üstünleri öğreneceğiz. Harfleri inşallah anlaşılmıştır söylediğim gibi. Videoyu tekrar oynatarak izleyebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.